Hola, buenas tardes. Sí, la verdad que sí.
Öncelikle merhabalar demek istiyorum herkese. Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi ismim birçok takımla anıldı. Birçok farklı kulüple benim görüştüğüm söylendi. Birçok şeyler yazıldı, çizildi ama işin sonunda de sizin de bahsettiğiniz gibi Trabzonspor'dayım şu an. Bana güvenen, bu fırsatı veren Trabzonspor oldu. Ben de saha içinde her zaman oynadığım süreç boyunca Trabzonspor'a ve Trabzon halkına her zaman bu sevginin ve bana verilen bu şansın karşılığını iyi oyunumla göstermek istiyorum ben de.
Bueno, sí, eh, como decís vos. Eh,
Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında orada iyi başlayan bir kariyerim vardı ama sonrasında maçlar geldikçe ve belki de istediğim golleri atamadıkça insanlar tabii ki bir santrafor oyuncusundan, dokuz numara oyuncusundan her zaman gol atmasını bekliyorlar. Ama ben aslında benim kafamdaki düşünce ya da benim kafamdaki dokuz numara oyuncusu tabii ki goller atmalı ama gollerin yanında takıma yardımcı olmalı. Her zaman özveride bulunmalı ve takım için mücadele etmeli. Ben de bu şekilde futbol oynamaya çalışıyorum. Tabii ki ilk hedefim gol atmak ama golden daha önemli olan şey takıma yardımcı olabilmek. Benim de bundan sonraki hedefim sadece tabii ki goller atmanın yanında takıma özverim ve çabamla birlikte takıma büyük hedeflerine ulaşmasına yardımcı olabilmek.
bueno, la verdad que, que no, que no tuve con...
Aslında sizin de bildiğiniz gibi biraz hızlı ilerleyen bir süreç oldu. Çok fazla arkadaşlarımla konuşma fırsatım olmadı. Ama yine sizin bahsettiğiniz gibi Galatasaray'da oynayan şu an Lucas Torreira ve Muslera ile beraber çok yakın arkadaşlarım aslında. Özellikle Torreira ile genelde hep konuşma fırsatı buluruz. Ama bahsettiğim gibi transfer sürecim çok hızlı gelişti. Birkaç gün içerisinde başladı ve hemen gitti. Ve çok fazla soru sormaya da çok fazla görüş alma şansım olmadı. Ben yine daha önceki soruda da aslında bunu söylemiştim. Buraya gelişim çabuk oldu, ikna sürecinde çok çabuk oldu. Trabzonspor'un bana verdiği bu fırsatı ben en iyi şekilde değerlendirip bu sevginin karşılığını ödemek istiyorum ben de.
Sí, bueno, eh, la verdad que fue todo muy rápido.
Aslında ben de gelir gelmez hemen oynamaya başladım ve benim için de çok hızlı geçmeye başladı. Çünkü daha hangi nereye geldiğimi ve tam çözemeden birçok maç oynamaya, bütün arkadaşlarımız gibi birçok maç oynadık. Ama geldiğimde hangi takıma geldiğimin farkındaydım. Büyük bir takıma geldiğimi biliyordum. Taraftarların ne kadar desteklediğini biliyordum ki bunu en son maçta kazandığımız iç saha maçında insanların bizi ne kadar desteklediklerini, son saniyeye kadar desteği bırakmadıklarını, hatta bu destekle birlikte son saniyede attığımız golle maçı kazandığımızda gördük. Hangi seviyede olduğunu biliyorum ve bu ligin gerçekten yarışmacı bir lig olduğunu biliyorum. Kolay olmayacak tabii ki burada başarılı olmak ama son şampiyona gelmiş durumdayım. Dolayısıyla beklentilerim büyük olduğunu farkındayım. Benim kendi adıma da beklentilerim, hedeflerim var. Bu hedeflerden tabii ki en büyüğü Dünya Kupası'na yer alabilmek, Dünya Kupası'na başarılar kazanabilmek. Ama adım adım bakmaya çalışıyorum. Çünkü sezon başlangıcında dört beş maç kaçırmıştım sakatlığımdan dolayı Valencia takımında. Daha sonra buraya geldiğimde Şampiyonlar Ligi elemeleri, UEFA Avrupa Ligi'ndeki gruplar ve baktığınızda önemli lig maçları da oynadık. Dolayısıyla adım adım gitmeye çalışıyorum, iyi çalışmaya çalışıyorum, takıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama hedeflerim arasında, kendi hedeflerim, bireysel hedeflerim arasında en büyüğü Dünya Kupası'na katılabilmek.
Bueno, lo, la verdad que,
Futbol bir takım oyunu aslında. Futbolda kazandığınız zaman beraber kazanırsınız. Kaybettiğinizde beraber kaybedersiniz. Savunma yapma zamanı ise bütün takım savunma yapar. Hücum zamanında da bütün takım aynı anda hücuma çıkar. Benim de hep karakteristiğim hayatım boyunca bu oldu. Bir dokuz numara, bir santrafor oyuncusu olarak futbolda oynadığım için her zaman tabii ki hedefim gol atmak. Ama gol atmaktan daha önce de söylediğim gibi daha önemli şeyler var. Takıma yardımcı olabilmek. Ben her zaman ilk önce takıma yardım etmeye çalışan ve sonrasında olursa tabii ki gollerle katkıda bulunmaya çalışan biriyim. Ama her zaman işin iş özveri tarafında, çaba tarafında ve her zaman o gösteren emek tarafında da olmaya çalışan biri olacağım hayatım boyunca.
bueno, sí, eh, como decís vos, la verdad que,
Aslında sizin de muhtemelen İspanya Ligi hakkında bilginiz vardır. İspanya Ligi'nin ne kadar önemli bir lig olduğunu biliyorsunuzdur. Öyle bir ligden geldikten sonra insanın tabii ki beklentileri değişebiliyor ama buraya geldiğimde beni şaşırtan bir durum vardı açıkçası. Çünkü buraya geldiğimde gördüğüm oyuncuların çoğu çok yüksek kalitede oyuncular. Dünyanın bütün büyük takımlarında, milli takımlarında oynayan, sürekli oynayan fırsatı bulan oyunculardı. Dolayısıyla bu oyuncuların arasında olabilmek, onlarla beraber mücadele verebilmek sizi de çok yarışmacı kılıyor. Trabzonspor'un da bu ligde nasıl şampiyon olduğunu biliyoruz. Çok mücadele ederek şampiyon oldu. Oyuncuların çok yüksek kalitesiyle şampiyon oldu. Harika hocasıyla birlikte şampiyon oldu. Herkesin büyük özverisiyle birlikte şampiyon oldu. Dolayısıyla bu ligde de neler yapmam gerektiğini ve nasıl başarılı olabileceğimizi biliyoruz biz de.
bueno, la verdad que,
Umut gerçekten harika bir oyuncu. Beraber oynadığınızda sizi ne kadar rahatlattığını gördüğünüz bir oyuncu. Takım için genç olsa da çok şeyler vermeye çalışan, takım için koşan, mücadele eden, bence harika bir geleceği olan bir oyuncu diye düşünüyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi daha önce oynadığım takımların çoğunda çift santrafor oynama fırsatı bulmuştum. Dünyadaki bütün santrafor oyuncularına sorarsanız herkes çift santraforun daha rahat olduğunu söyler. Çünkü herkes yanında biriyle oynamak ister. Ama benim işim sahada sadece işimi en iyi şekilde yapabilmek. Kaç tane santrafor ya da nasıl bir sistemle oynayacağımızın kararı her zaman hocamızın olacak tabii ki. Biz de oyuncular olarak sahaya çıktığımızda tek yapmamız gereken hocamızın bizden isteklerini yerine getirebilmek ve takım için mücadele edebilmek. Benim söyleyeceklerim bu kadar aslında bu konuyla alakalı.
bueno, la verdad que, que el entrenador desde el primer, desde el primer día que, que llegué a...
Hocamız Trabzonspor'a geldim ilk gün beni yanına çağırdı ve yanına çağırdığı o ilk toplantıda nasıl oynadığımızı, benden neler yapmamı beklediğini ya da nasıl daha iyi oynayabileceğimi bana tarif etti. Bu bir oyuncu olarak sizi çok rahatlatan bir durum. Çünkü takımın antrenörü sizi çağırıyor ve size neler yapmanız gerektiğini çok net bir şekilde ifade ediyor. Zaten aynı yollardan geçmiş birisi, güzel pozisyonlarda oynamış birisi. Dolayısıyla sizi daha net anlayabiliyor ve sistemi de incelediğinizde aslında bizim sistemimize baktığınızda hücum oynayan bir takım var ve santraforunu çok fazla kullanan bir takım var. Bu da oyuncu olarak neler yapmanız gerektiğini bildiğinizden dolayı saha içerisinde sizi rahatlatıyor ve çok da mutlu ediyor. Dediğim gibi ben hayatım boyunca hep benden büyükleri dinledim, hep onların önerilerini hep kulak verdim. Onların benden neler istediklerini hep iyice dinlemeye çalıştım. Çünkü takım arkadaşlarımızın arasında çok tecrübeli, çok takımlarda oynamış arkadaşlarımız var. Hocamız çok tecrübeli. Onların bana ne söylerlerse söylesinler her zaman onları dinlemeye ve isteklerini her zaman yapmaya çalışıyorum ben de.
Sí, bueno, nosotros como jugador siempre tratamos,
Tabii ki bir futbolcu olarak futboldan vakit bulduğunuzda yine futbolla vakit geçirmeye çalışıyorsunuz. Dünyanın çeşitli liglerinden maçları izlemeye, takip etmeye, hepsi hakkında bir fikir sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Az da olsa tabii ki takip ettiğim bir ligdi burası. Fark etmeye çalıştığım oyuncular vardı, nasıl oynadığını merak ettiğim takımlar vardı. Ama Trabzonspor'un bana olan ilgisini duyduktan sonra çok daha derinden araştırmaya, çok daha derin bilgi sahibi olmaya çalıştığım bir takım oldu. Bahsettiğiniz kutlamaları tabii ki gördüm. Biz de bu sene aynısını tekrar yaşatabilmek istiyoruz. Tabii ki herkesin hoşuna giden bir durum ama tekrar özveriyle çalışarak biz de aynısını tekrar yaşatabilmek istiyoruz ki en son maçta zaten sahaya çıktığımızda o taraftarların coşkusunu gördüğünüzde tekrar şampiyon olmanın onları ne kadar mutlu edeceğini de görmüş oluyorsunuz gözlerinizin içinde.
Trabzonspor'a para yağacak. O sonuç alınırsa. Trabzonspor'da son dakika haberi. Bordo Mavililer, geçtiğimiz sezon şampiyon olarak büyük bir geliri kasasına koymuş ve yaz transfer sezonunda da sattığı oyuncularla kasasını rahatlatmıştı. Bununla beraber Trabzonspor'u önemli bir gelir daha bekliyor. İşte detaylar. Süper Lig'in son şampiyonu Trabzonspor, kazanılan bu dev zafer sonrası kasasını doldurmuştu. Hem T F F'den hem de yayın haklarından önemli bir gelir elde edilmişti. Bununla beraber Trabzonspor, yaz transfer sezonunda gönderdiği isimlerle de elde ettiği bonservis gelirleriyle kasa rahatlığı sağlamıştı. Abdullah Avcı yönetiminde bu sezonda şampiyon olmak isteyen Fırtına için önemli bir detay ortaya çıktı. Bilindiği üzere Trabzonspor, bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde oynuyor. Trabzonspor, UEFA Avrupa Ligi'nde H grubunda yer alıyor. Temsilcimiz, Ferencvaros, Monaco ve Kızılyıldız ile bir üst turda yer almak işi savaşıyor. Trabzonspor, daha önce UEFA Avrupa Ligi'nde Ferencvaros ve Kızılyıldız ile karşı karşıya gelmişti. Fırtına, ilk maçında Ferencvaros'a deplasmanda üç iki mağlup olmuştu. Buna karşın çabuk toparlanan Trabzonspor, ikinci maçında evinde Kızılyıldız'ı ağırladı. Son şampiyon, Sırbistan temsilcisini iki bir ile geçmişti. Fırtına şimdi üst üste iki defa güçlü Monaco ile karşılaşacak. Bordo Mavililer bu iki maçı galip tamamlamanın hesaplarını yapıyor. Son şampiyon, grupta avantajlı konuma geçmek istiyor. Gruptan çıkması halinde Trabzonspor, yirmi milyon T L'lik bir geliri de kasasına koyacak. Maxi Gomez'den Torreira ve Muslera sözleri. Trabzonspor'un forvet oyuncusu Maxi Gomez, Torreira ve Muslera çok yakın arkadaşım. Fakat transfer sürecim hızlı geliştiği için onlardan görüş alma fırsatım olmadı, dedi. Trabzonspor'da Maxi Gomez, basın mensupları ile bir araya geldi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Maxi Gomez'in açıklamalarından satır başladı, ilk hedefim gol atmak. Forvet oyuncusu açıklamasında, ismim birçok takımla anıldı ancak Trabzonspor'u tercih ettim. Trabzon halkına, bana verdikleri sevginin karşılığını vermek istiyorum. İnsanlar her zaman bir santrafordan, gol atmasını bekler. İlk hedefim gol atmak ancak takıma yardımcı olmak daha önemli, dedi. Torreira ve Muslera çok yakın arkadaşım. Gomez açıklamalarının devamında, Galatasaray'da oynayan Torreira ve Muslera çok yakın arkadaşım.
Fakat transfer sürecim hızlı geliştiği için onlardan görüş alma fırsatım olmadı. Çabuk ikna oldum. Bu lig gerçekten yarışmacı bir lig. Kolay değil, şampiyon olmuş bir takıma geldim. Tekrar başarılı olmak istiyoruz. Bireysel hedeflerim arasında ise Dünya Kupası'na katılmak var, sözlerini sarf etti. Şampiyonluk kutlamalarını izledim. yirmi altı yaşındaki Uruguaylı, geçen seneki şampiyonluk kutlamalarını izledim, muhteşemdi. Bu sene tekrardan aynı şekilde şampiyonluk yaşayıp, kutlamalar yapmak istiyoruz. Açıklamasında bulundu. Galatasaray'a transfer olan Mertens, Trabzonspor'a evet demiş. Galatasaray'ın yeni transferi Mertens'in transfer detayları belli oldu. Yıldız oyuncunun sarı kırmızılılara gelmeden önce Trabzonspor'un teklifini kabul ettiği ortaya çıktı. Eski takım arkadaşı Marek Hamšík'le görüşüp Bordo Mavililere gelmeye ikna olan Mertens için Galatasaray araya girdi ve teklif arttırarak anlaşma sağladı. Dries Mertens transferinde Trabzonspor detayı ortaya çıktı. Belçikalı oyuncunun ilk önce Bordo Mavililerin teklifini kabul ettiği öğrenildi. Marek Hamšík'in devreye girerek Mertens'i ikna ettiği ifade edilirken, Galatasaray'ın araya girerek yaklaşık iki nokta beş kat maaş teklif etmesi yıldız oyuncunun kafasını karıştırdı. Trabzonspor teklif arttırmadı. Galatasaray'ın bu hamlesine karşılık Trabzonspor teklifini arttırmadı. Juventus'un da Mertens ile ilgilendiği sırada Bordo Mavililer teklifini sabit tuttu ve Mertens adeta elden kaçtı. Galatasaray'a imza attı. Trabzonspor'un teklif arttırmamasının ardından Galatasaray'ın yaklaşık iki nokta beş katı teklifin kabul eden Belçikalı oyuncu, sarı kırmızılılara imzayı atmış oldu. Trabzonspor'a Hüseyin Türkmen müjdesi. Süper Lig'e verilen milli arada çalışmalarına tam gaz devam eden Trabzonspor'a Hüseyin Türkmen'den sevindiren bir haber geldi. Sakatlığını atlatan yirmi dört yaşındaki savunma oyuncusu takımla çalışmalara başladı. Süper Lig'in sekizinci haftasında Trabzonspor, deplasmanda Kayserispor ile karşı karşıya gelecek. Ligin milli araya girmesi sebebiyle çalışmalarını hızlandıran Bordo Mavili ekibe bir de iyi haber geldi. Daha önce sakatlığı bulunan yirmi dört yaşındaki savunma oyuncusu Hüseyin Türkmen, takımla çalışmalara başladı. Kayserispor-Trabzonspor mücadelesi bir Ekim Cumartesi günü saat on yedide oynanacak. Lahtimi şans bekliyor. Trabzonspor'un yaz dönemi transferlerinden Montasır Lahtimi Fuleli koşuları ve teknik zekasıyla farkını kısa sürede göstermişti. yirmi bir yaşındaki genç hücum oyuncusu, teknik direktör Abdullah Avcı'dan daha fazla süre istiyor. Tecrübeli çalıştırıcı da umut veren Lahtimi'yi doğru anda kullanmayı planlıyor. Trabzonspor taraftarı da Lahtimi'nin oynaması yönünde ısrar ediyor. Lahtimi bakalım Kayserispor maçında fırsat bulabilecek mi?
Hedef on üç günde on iki puan. Trabzonspor milli ara sonrasında yoğun bir fikstüre giriyor. Bordo Mavililer on üç günlük bu periyotta dört önemli maça çıkacak. Trabzonspor milli ara sonrasında yoğun bir fikstüre giriyor. Bordo Mavililer on üç günlük bu periyotta dört önemli maça çıkacak. bir Ekim'de Kayserispor ile deplasmanda oynayacak. altı Ekim'de Monaco'ya konuk olacak. on Ekim'de Kasımpaşa'yı, on üç Ekim'de ise Monaco'yu Şenol Güneş Stadında ağırlayacak. Abdullah Avcı, Süper Lig ve Avrupa Ligi'ndeki bu dört maçtan on iki puan hedefliyor. Büyük destek. Karadeniz temsilcisinin taraftarları zorlu maçlar öncesinde teknik direktör Abdullah Avcı ve futbolculara büyük destek veriyor. Bordo Mavililer, teknik heyet ve oyuncuların sosyal medya hesaplarına destek mesajları yolluyorlar. Trabzonsporlu futbolcular da bu ilgiye teşekkür ediyor. Trabzonspor bu zorlu serüvende ilk maçını Kayserispor ile oynayarak başlayacak. Trabzonspor'a şimdiden başarılar diliyoruz. Trabzonspor'un futbolcusu milli takımda coştu. Sezon başında Trabzonspor'un kadrosuna katılan başarılı futbolcu milli takım performansıyla da alkış aldı. Trabzonspor'un yıldız oyuncusu Jean-Philippe Gbamin, milli takım formasıyla çıktığı maçta göz doldurdu. Trabzonspor'un kiralık olarak kadrosuna kattığı fildişili oyuncu Jean-Philippe Gbamin, milli takımının Togo milli takımını ağırladığı maçta iyi bir performans sergiledi. Takımının altmışıncı dakikada Seko Fofana ile bulduğu golün asistini yapan Gbamin, doksan dakika süre aldı. Rakibini kalesine sadece bir kez yaklaştırıp aynı pozisyondan gol yiyen Fildişi Sahili milli takımı, karşılaşmayı iki bir kazanmayı başardı.